Uzaktayken daha yakındık birbirimize. Yazarken daha cesurduk. Yani ben daha cesurdum. Ona yaklaşmak, ona doğru adım atmak daha kolay geliyordu. Çok garip. Çıkınca özlem bitecek zannediyordum.
Kerim'i o uzaktayken özledin.
Evet, özledim gerçekten. Hem de çok. Ama şimdi farklı. Bir şey yaşıyor. Acı çekiyor, biliyorum. Ama ona yaklaşmama izin vermiyor. Eskiden yardım etmeye çalışan, yaralarıma dokunmaya çalışan oydu. Ama şimdi kalın duvarlar ördü kendine. İçine kapandı. Aralık kapı bile bırakmıyor ki yardım edeyim.
Farkında mısın? Burada kullandığın en önemli sözcük eskiden.
Evet. Çok uzun zaman geçmiş gibi. Çok uzun süredir birlikteymişiz gibi.
Şimdi eskisinden daha mı rahatsın?
Daha güvendeydim sanki. Kerim içerideyken üzülüyordum. Ne olacak ne bitecek diye kaygılıydım çok. İşlemediği bir suç yüzünden mahkum olacak diye korkuyordum. Ama bir şey vardı. Biz aynı taraftaydık. Anlatabiliyor muyum? Birlikte çözüyorduk. Bu yakınlaştırıyor insanı. Madem eskisinden daha yakınız birbirimize, sıkıntısını benimle paylaşması gerekmez mi?
Eskiden o senden bunu talep ediyordu.
Ama o çok farklı bir durumdu. Anladım demek istediğinizi. Yani diyorsunuz ki o da senin yaptığını yapıyor şimdi. Ama bu farklı.
Kerim de şu an büyük bir travma yaşıyor. Bu durumu kabul etmek seni rahatlatır bence.
Bilemiyorum. Ama halini hiç beğenmiyorum. Kendi kendini bir yalnızlığa mahkum etti sanki. Evde bizimle çok az zaman geçiriyor. O zamanlarda da neredeyse hiç kimseyle konuşmuyor. Bir yere gidiyor, nereye gittiğini söylemiyor. İş arıyor, tahmin ediyorum. Bulamıyor da. Her gece moralsiz geliyor eve. Bir başına kalmak istiyor. Geç saatlere kadar uyumuyor. Başkalarının hak ettiği cezaları kendine çektirmek ister gibi. İçmeye de başladı. Bazı geceler içkili geliyor eve. Hatta bu aralar her gece. Meryem abla da çok üzülüyor bu duruma ama o da bir şey diyemiyor ki. İçkiye sığınırsa unutacak mı?
Yaşadıklarını ya da yaşayamadıklarını değiştirebilecek mi? Babası okunmayan mektupların sahibi bir yabancıydı onun için eskiden. Aslında onunla karşı karşıya geldiği anda değişti Kerim'in hayatı. O ne kadar inkar ederse etsin artık bir babası var. Kabul etse de etmese de var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.